Selam olsun İzzettin Kassam'a. Selam olsun Şeyh Ahmet Yasin'e. Selam olsun Abdülaziz Rantisi'ye. Selam olsun Yahya Ayyaş'a. Selam olsun Muhammed Dura'ya. Selam olsun Gazze'ye. Selam olsun Nablus'a, El Halil'e. Milyarlarca dolar harcanan sistemler, uydular, istihbarat ağları, silahlar, hepsinden önemlisi yenilmezlik algısı yerle yeksan olmuştur. Atılan yanlış siyasi adımların bedelini Filistin halkı canıyla, malıyla ödemektedir. Türkiye, Suudi Arabistan, Mısır gibi ülkelerin bu adımları atmaları, elinde binlerce Müslümanın kanı bulunan Netanyahu ile yapılan görüşmeler bizleri bu vebale ortak yapmaktadır.
Eğer Amerika İsrail'e yardım etmek istiyorsa bu kadar sevdiği İsrail'e Güney Amerika'da ülke versin. Müslüman topraklarında İsrail'in yeri olamaz.
Filistin mağlup olsa da Suriye'de bu savaş devam edecek. Elbet bir gün bu Suriye'den sonra belki de İsrail'le biz karşı karşıya geleceğiz. Arz-ı Mev'ud denilen bu melanet hedef elbet bizi de bulacak. Bu sebeple müminler bugünden hazırlıklı olmalıdır. Doğu Türkistan'da bir Müslüman zulme uğruyorsa onun suçlusu benim. Filistin'de bir zulüm varsa onun suçlusu benim. Eğer ben güçlü haykırırsam, eğer ben zalimlere karşı dik durursam, Allah benim varlığımın korkusunu onların kalbine salacaktır. Ya Rabbi, bize bir kadın Müslümanın iffetine el uzatıldı diye Beni Kaynuka Yahudilerini Medine'den defeden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve onun arkadaşlarının cesaretini nasip eyle. Ya Rabbi, bize Gazze'li kardeşlerimizin cesaretini nasip eyle. Ya Rabbi, bize Filistinli kardeşlerimizin cihat ruhunu ver. Ya Rabbi, bizi burada topladığın gibi yarın Mescid-i Aksa'da da özgür Filistin'in ve Filistin'in başkenti Kudüs'te bir araya gelmeyi bize nasip eyle ya Rabbi.